Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle paket açıyoruz FIFA'da arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Cevherler geldi. Hadi bismillah arkadaşlar. Abone olup like atın arkadaşlar. Ha bas, bu nedir ya, bas bas. Abone olup like atın. Sizin için video çekeyim ben de. Bekleyin, şurada ödüllerim var, durun. FIFA'yı çoktan kasıyorum arkadaşlar ben. Ben çok kasıyorum FIFA'yı arkadaşlar. Siz bana inanmıyorsunuz ama. 3000, evet, güzel güzel cevherler, oyuncular falan verdi. Donnarumma'm çok iyi. Geçelim. Of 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 of. Tablet biraz büyük olduğu için arkadaşlar, pardon. Yani şurada da bir, evet burada da varmış. Tamam. Aldım. Şampiyon oldum. Bakın. Evet arkadaşlar. Görevlere geldik. Geldik bismillah 105 111. Ragnarok. Bismillah. Bismillah. Hadi Slovenya. Ah. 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 Kalbim ağrıyor. Bir tane daha. Bu sefer ne açsam, hanedanlar şu olabilir. Aynen 104 109. Karıştırdım adını. Ha, mirasları belirleme. 104 gelecek. Fransa. Gördü mü? Ah, Marsilya kim ki bu? Merhaba, şimdi buradayız. Burayı çok seviyorum ben ya. Gerçekten de çok seviyorum ben burayı. 104 111. 111 gel artık. Paket açıyorum abi. Paket açıyorum senin için, hadi. 111. Abo İsviçre. Abo CDM. Abo Leverkusen. Kim bu? Şaka. Şaka 104. Kötü ama. Bir tane daha bastım. Todi. Arjantin. Kaleci. Aa, Martinez ama kaçlık ki bu? Hayır, işime yaramaz. Ama çok değerli ha. 104 111 tekrar. Ava Uruguay. CM. Sporting. Kötü bir şey. Tekrar bu sefer başka yere geçelim. Burada varmış 105 111. Hadi. 105 111. O zaman gelsin kanka. Bastım gitti oğlum. Of. CM. Feyenoord. Bu ne lan?